Herkese merhabalar değerli dostlarım, ben İskender Büyük. Bugün 19 Kasım 2022 tarihinin iddaa tahminlerinde beraber olacağım sizlerle. 5 adet maçım bulunmaktadır. Bu maçları sizler için değerlendirdim ve sizlere sunacağım. İlk maçımız saat 19.00'da başlayan Union ve Paris maçı olacak. Bu maçta Paris inişli çıkışlı performansı devam ediyor. Konuk ekibin özellikle kupa maçlarında ekstra konsantrasyonla birlikte gösterici galibiyetler elde ederek gidebildiği yere kadar gitmek isteyeceğini düşünüyorum. Paris ilk düdük itibariyle baskılı oyunun karşılığını alarak ilk 45 dakikalık dilimini öne tamamlayacağını düşünüyorum. Önerim ilk yarı 1.36 gibi oranla Paris'e vermek olacaktır. Bol şanslar diliyorum. <clears throat> Hemen geçelim Arnavutluk Ermenistan maçına. İki takım da bu maça gelirken galibiyete hasret konumdalar. Arnavutluk oyun olarak bir adım daha önde gözüküyor ancak Ermenistan yenilse de gol ve goller üretebiliyor. İki takım maçlarında da benzer oyunlar görmek mümkün. Hazırlık maçı da olduğunu düşündüğümüzde iki takımın da önceliği hücum olabilir. Tercihim iki takımın da gol bulması yönünde olacaktır. Bu yüzden ben sizlere karşılıklı gol var seçeneğini 2-0-3 gibi orandan önerebilirim. Bu oran olması sebeplerinden bir tanesi de her iki takımın da çok fazla gol atamamasından dolayı ama hazırlık maçı ve her iki takım da denk takımlar bu maçta da gol atamayacaklar da hangi maçta gol atacaklar diye düşünebiliriz. <clears throat> Evet, geçelim hemen Türkiye Çekya maçına. Evet, Diyarbakır'da İskoçya 2-1 mağlup eden amillerimiz bu sefer Gaziantep'te Çekya'yı konuk ediyor. İskoçya mücadelesine oldukça iyi başlamış ve özellikle ilk 1 saatlik bölümde farkı daha da açabilecek fırsatlar elde etmiştik. Ancak son bölümde skorun etkisiyle fazla geriye yaslandığımızı düşünüyorum. İyi oyuna rağmen yine gol yediğimiz bir karşılaşmayı geride bıraktık. Faroe Adaları'nda 5 gol atan Çekya'da Şinks ve Hilozek'in yanı sıra ülkenin kalburüstü takımlarına forma giyen hemen hemen hiçbir futbolcu yok. Buna karşı ülkemizde Gaziantep spor forması giyen Penkart ile ilk milli maçını hat-trick yapan genç santrafor Çiğ gibi dikkat çekici isimler mevcut. Millilerimiz avantajlı görmekle beraber Çekya'nın da gol veya goller atabileceğini düşünüyorum. Keyifli yüksek skorlu bir 90 dakika olabilir. Önerim bu yüzden sizlere 2.5 üst seçeneği olacaktır. 1.81 gibi orandan sizler de bu maçı değerlendirebilirsiniz. Bol şanslar dilerim. <clears throat> Sporting Gijon Leganes maçı. <clears throat> Ligde 4 maçtır kazanamayan Gijon ve kupa randevusu da kolay geçmedi. Basyan deplasmanında uzatma bölümünde sonunda buldukları gol sayesinde 3-2'lik skorlu turladılar. As kalecisi Moreno son dönemde formsuz ancak kupada şans bulan 38 yaşındaki Clear'da güven verdi söylemek kolay değil. Bamba'nın sakatlığında boştaki Bruno Gonzalez kadroya kattılar. En son Leganes forması giyen tecrübeli stoper potansiyel itibariyle katkı sağlayabilecek bir isim olsa da şu an için ne kadar hazır olduğu önemli bir soru işareti.
Konuk ekip Leganes kupada Guernica'ya elenerek şok yaşadı. Ancak ligde son 4 maçından 10 puan çıkarmayı bildiler. Son resmi maçında kazanmadıkları El Molino'da işleri yine kolay olmaz ama Gijon'un savunma problemlerini değerlendirerek en azından gol atacaklarını düşünüyorum. Bu yüzden sizlere VAR seçeneğini söylemek istiyorum. Bu karşılıklı gol var. 1.88 oranının 2 oranına yükselmiş. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Bu iki oranın da açıklamasını yapayım. İki takımın bir diğer takımın hücum yönünde, her iki takımın hücum yönünde sıkıntılar mevcut. Lakin Sporting Gijon'un kazanması gereken bir maç. Leganes'in de Sporting Gijon'un de savunmasında sıkıntıları olduğu için bunu düşünebileceği bir maç olduğu için biz var oynadık. Yine de takdir sizindir. Bol şanslar diliyorum. Ve gelelim son maçımız 22.30'luk maçta İsveç Cezayir maçı. Benim de güvendiğim maçlardan bir tanesi aslında bu maç. <clears throat> Svenberg'in gol ve biraz da ön plana çıktığı Meksika maçını 2-1 kazanan İsveç. Kötü geçirdiği yılın ardından iyi bir sonuç almış oldu. Ancak o karşılaşmada rakibin zayıf futbolunun da sonuçta fazlasıyla etkili olduğunu düşünüyorum. Dünya Kupası öncesinde motivasyonunun sorgulanabileceğini ve özellikle orta sahada pek iyi görünmediklerini o maçın yorumunda da dile getirmişlerdi. Açıkçası bu kadar renksiz bir Meksika'yı görmeyi beklemiyordum. Dünya Kupası biletini 120 artı 4'de 7 golle kaçıran Cezayir, Afrika'nın en güçlü ekipleri arasında Mahrez, Brahimi, West Ham'da oldukça forma giyen West Ham oldukça formda bir dönemden geçen Berhama gibi isimlerle etkili olabilir. Geçiş sürecinde İsveç'e gol atabileceklerini düşünüyorum. Malmö'de oynayacak mücadelede VAR seçeneğini tercih edebilirsiniz. Ben de öyle yaptım zaten. Şöyle bakalım. Her iki takım da birbirine gol atacaklarını düşünüyorum. 1.74 orandan 1.77'ye çıkmış bu oranda. Bol şanslar diliyorum bu maç içinde. <clears throat> Evet arkadaşlar, artı Dünya Kupası yarından itibaren başlıyor. 20 Kasım Dünya Kupası başladığı maçtır ve ilk maçımız Katar-Ekvator maçı. Bu maç içinde görüşlerimi söyleyeceğim sizlere. Bu maçın videosu saat gece 12'de videoda kanalda olacaktır. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Maçlarımız 5 adettir. Dünya Kupası öncesi son kuponumuzdur bu. Son maçlarımızdır. Daha sonra Dünya Kupası'na gireceğiz. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi günler. Hoşçakalın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.